Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'daki Cadılar Bayramı etkinliklerine son gaz devam ediyoruz ve bu sefer de U F O kovalayacağız. Bu U F O'lar arkadaşlar farklı lokasyonlarda çıkıyor ve hepsinin yerlerini size göstereceğim. Ama öncelikle videoya başlamadan önce eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız da benden para paketi satın alabilirsiniz. PlayStation beş ve PlayStation dört için tekrardan yüz milyon dolarlar aktif hale geldi arkadaşlar. Öncelikle bu U F O'lar nedir ne değildir diyeceksiniz. Bu U F O'lar arkadaşlar her gün farklı lokasyonlarda çıkacak. Şu an on beşi Salı günündeyiz ve on yedi gün boyunca arkadaşlar bu U F O'lar farklı yerlerde çıkacak. Öncelikle bunlar nasıl çıkıyor diyeceksiniz. Saat on ile dört arasında map'in bu noktasına, bugünlük bak, bugünlük. Map'in bu noktasına geliyorsunuz, tamam mı? Oyun serverında beş dakika duruyorsunuz ve durduktan sonra da arkadaşlar bu U F O'lar size spawn, spawnlanıyor. Saat gece on ile dört arasında. Bu U F O'ların fotoğraflarını çekeceğiz arkadaşlar. Hemen bir tanesinin fotoğrafını çekelim hatta. Fotoğrafını çektikten sonra kareye basıyoruz. Omega'ya bu fotoğrafı gönderiyoruz. Ve bize on beş bin R P, daha doğrusu on beş bin dolar ve galiba birkaç bin de R P geldi. Tam olarak R P'yi görmedim arkadaşlar. Bu U F O'lar bu şekilde. Yanına gittiğiniz zaman da kayboluyor. Bak gördün mü, elektriği kesti. Şimşek çakıyor ve U F O kayboldu. U F O gitti. Eğer ki siz fotoğrafını çekmeden U F O'nun yanına gitmeye çalışırsanız arkadaşlar U F O kaybolacak. Şu an hala uçan motorum çalışmıyor. Roketine bastım ama evet, bozuldu galiba. Yani sadece roket çalışıyor. Gaz yemiyor şu an arkadaşlar. Eğer ki siz fotoğrafını çekmeden önce U F O'nun yanına giderseniz arkadaşlar U F O kaybolacak. O yüzden tekrardan U F O'nun e, yerini çıkartabilmek için hemen farklı bir odaya geçmeniz gerekiyor. Bu arada buradaki tüm e, odalarda, oturumlarda bu U F O'yu görebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü U F O'nun lokasyonu da burası. Tamam mı? Yarın ve diğer on yedi gün boyunca da bu U F O'ların yerleri değişecek arkadaşlar. Ve hepsinin yerlerini sizinle birlikte paylaşacağım. on yedinci günün sonunda e, bizi uzaylılar kaçıracak ve uzay üssüne gideceğiz arkadaşlar. Bu uzay üssünde gezeceğiz. Ha, uçan motorum geldi, çalışmaya başladı. Bak gördüğünüz üzere kayboldu. Uzaylılar bizi kaçıracak ve onların üslerine gideceğiz. Onların üslerini gezeceğiz arkadaşlar. Facility Bunker gibi bir yere bu uzaylılar üs yapmış. Onların yerini gezeceğiz. Yani bu challenge aslında baktığınız zaman U F O kovalayacağız. Bu U F O'lar dediğim gibi hep farklı lokasyonlarda gözükecek ve her gün bunların videolarını sizinle birlikte paylaşacağım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. U F O'ların fotoğraflarını çekmeye son gaz devam ediyoruz. on yedi gün boyunca da bu şekilde U F O'ların fotoğraflarını çekeceğiz. Şu an ayın on beşi, haberiniz olsun. Ha, eğer ki size şunu da söyleyeyim. Atıyorum ki ayın on beşinde oyuna giremediniz ve ilk U F O'nun yerini kaçırdınız diyelim, değil mi? Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bu arada tüm U F O'lar için bu geçerli değil. Bazı U F O'lar için geçerli. Şu an hangi U F O'lar için geçerli olduğunu bilmiyorum. Atıyorum ki kaçırdınız ya, beşinci gün geldi. Mesela beşinci günden beşinci günün U F O'su çıkacak hem de atıyorum ki birinci, ikinci günün U F O'su çıkacak. Yani bu şekilde de, e, tekrardan geriye dönük U F O'ların da fotoğraflarını çekebileceksiniz. Eğer ki kaçırdıysanız arkadaşlar haberiniz olsun. İlerleyen günlerde diğer U F O'ların da yerlerini sizinle birlikte paylaşacağım. Şimdilik bu videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız da benden para paketi satın alabilirsiniz. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.